İş kazaları ve meslek hastalıklarını önlemeye yönelik işverenler çalışanlarının iş yeri ortamında maruz kaldığı riskleri belirlemek, ölçüm, test ve analizleri yaptırmak ve gerekli tüm önlemleri almakla yükümlüdür. Meslek hastalığı ve iş kazalarına sebep olan çalışma ortamı kaynaklı fiziksel, kimyasal ve biyolojik risklerin tespit edilerek kaynağında yok edilmesi amacıyla iş hijyeni faaliyetleri yürütülmektedir. İş hijyeni kapsamında yürüttüğümüz faaliyetlerimizden birisi danışmanlık faaliyetleri olup iş yerlerine maruziyet kaynakları, ölçüm noktaları belirleme ve ölçüm sonuçlarının değerlendirilmesi konularında danışmanlık yapılmaktadır. Danışmanlık hizmetinde iş yerlerinin tüm bölümleri incelenmekte, iş organizasyonu, kapalı, açık alanlar, emisyon kaynakları, üretim kapasitesi, maruziyet süreleri, aktivite ve üretim hızları, mühendislik tedbirleri gözden geçirilmektedir. İş yerinde kullanılan kimyasalların güvenlik bilgi formları incelenmekte, yan ürünler, ara ürünler, bozunma ürünlerine ilişkin bilgiler dikkate alınmaktadır. Bu bilgiler incelenerek ölçüm noktaları ve uygun ölçüm prosedürü belirlenmekte ve iş yerine tüm bu değerlendirmeler rapor olarak sunulmaktadır.